İsmail Kılıçarslan. Başka bir şekilde. Petra Costa'nın yönettiği ve Brezilya Başkanı Dilma Rousseff'in bir yargı ve meclis darbesiyle azledilmesi sürecini anlatan başarılı belgesel The Edge of Democracy'nin en önem verdiğim sahnesinden bahsederek başlayayım. Dilma Rousseff'in azil sürecinin karara bağlayacak mahkeme öncesi, Brezilya'daki statüko savunucularıyla Lula-Dilma çizgisini savunan değişimciler son derece büyük bir meydanın sağına ve soluna yerleştiriliyorlar. Havadan çekim yapıldığında görülen manzara şu: ortası bomboş ve polis korumasında olan medyanın solunda Dilma'nın azledilmesine karşı olanlar, sağında ise azil isteyenler. Dış ses o esnada mealen şöyle söylüyor: Sokakta başlayan ve bir hukuk darbesine dönüşen bu süreç Brezilya halkını tam ortadan ikiye ayırdı. Bu seneler içerisinde değişecek bir şey mi yoksa kalıcı bir hasar mı? Türkiye'de meydanın boş kaldığı ve tarafların meydanın kenarlarına sıkıştığı süreçle Brezilya'daki sürecin aşırı benzer olması hep dikkatimi çekmiştir. Tam da Gezi olayları sırasında Brezilya'da da statüko yanlısı Brezilyalılar tencere tava çalarak sokaktaydılar. Bu olayların ardından Lula'ya sahip olduğunu asla ispat edemedikleri bir dubleks ev yüzünden yolsuzluk iddiasında bulunan bir süper savcı devreye girdi ve Lula'nın siyasetten uzaklaştırılmasına, Dilma'nın azline neden olan süreç böylece tamamlandı. Peki sonuç? Lula'nın millileştirdiği ulusal petrol şirketi yeniden uluslararası bir konsorsiyumun eline geçti. Brezilya tamam oldu. Aradan yıllar geçtikçe ve bu kabil benzerlikler daha net ortaya çıktıkça anlıyorum ki Gezi olayları, katılıp destek verenlerin bir kısmının niyetleri hariç son derece gerici bir statükoyu savunma ayaklanmasıydı. Aslında bir yanıyla çok başarılı da oldu Gezi. Çünkü meydan boş kaldı Gezi sonrası. Hepimiz meydanın sağına ve soluna sıkışıp kaldık. Bu 17-25 Aralık kumpasına kendiliğinden bir zemin sağladı. Brezilya'daki sırayla oldu yani Türkiye'de olaylar. Fakat tabii bir hesap hatası çıktı ortaya. Meselenin ihale edildiği piç topluluğu, yani atlet koklayıcı, sümük yalayıcı FETÖ'cüler, Brezilya'daki emperyalizmin itleri kadar kabiliyetli çıkmadılar. Başaramadılar meşru iktidarı devirmeyi. 15 Temmuz'a giden yol böyle açıldı işte. Hatırlayalım 15 Temmuz öncesi süreci. Ekrem Dumanlısı'ndan Nazlı Ilıcak'ına, Ömer Faruk Kavurmacısı'ndan Kerim Balcısı'na kadar tüm FETÖ unsurları aylar öncesinden bir başka şekilde demeye başlamışlardı. Bu iktidar nasıl gidecek sorusuna hep seçimle ya da başka bir şekilde ama mutlaka gidecekler diye cevap veriyorlardı. Piç topluluğu darbeyi de başaramadı malum. Evlerinden dışarı burunlarını uzatamazlar dedikleri halk meseleye el koydu ve dünya darbecilerin koyun gibi yan yana dizilmiş, domuz gibi elleri arkalarından bağlanmış sliptonlu fotoğraflarını gördü finalde.
Canan Kaftancıoğlu'nun meşru iktidar için kurduğu ya erken seçimle gidecekler ya da başka bir şekilde cümlesini tam da buradan okumayalım da ne yapalım söyler misiniz? Başka bir şekilde lafını statükocu bir darbe çağrısı olarak değerlendirmeyip ne yapalım söyler misiniz? Sanki Türkiye'de sandık yokmuş gibi, sanki o sandıktan en son aralarında İstanbul, Ankara ve İzmir'in de olduğu çoğu şehirde başarıyla çıkan kendi partileri değilmiş gibi başka bir şekilde derseniz bir sakin gel deme hakkımız da 15 Temmuz'u hatırlatma hakkımız da bakidir. Niye bakidir biliyor musunuz? Olası bir darbe girişiminde canından korkan soysuz köpektir demeyeceğimizden değil, pazen eteklerimizle, çizgili pijamalarımızla, mutfak terliklerimizle sokaklara dökülmeyeceğimizden değil, okey masasından, camiden, öğrenci yurdundan çıkıp vatanı kurtarmaya niyetlenmeyeceğimizden değil. Niye bakidir biliyor musunuz? Bir kıllı, silip donlu darbeci mabadı daha görmeye tahammülümüz yoktur da ondan. Bu kez azabımız merhametimize galebe çalar diye korkarız da ondan. Hadi şimdi gidip demokrasinin sınırını keşfedin biraz. Bir de maden suyu için. Memleketimin şahane maden suyu Beypazarı'nı tercih edin derim. Hazım sorununa birebirdir. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak. Hüseyin Gülerce, CHP suikastlara mı bel bağlıyor? CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu erken seçimle veya başka bir şekilde iktidar değişikliğinden söz ediyor. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel de saray rejiminin sonu geliyor, çok değerli bürokratların korkmasına gerek yok diyor. Bu laflar evet bir darbe tehdididir. Seçim dışındaki o başka şekilde nedir? Anayasa gereği yürürlükte olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine saray rejimi deyip sonunun geldiğini söylemenin arka planında ne var? Bu rejim değişikliği lafı bütün askeri darbelerin öncesinde dolaşıma sokulmuştu. Bu provokasyon kokan tehditlerin evveliyatını hatırlayalım. Kılıçdaroğlu Erdoğan'a karşı psikolojik harbi bir ay önce şiddetlendirdi. Geçtiğimiz 3 Mart'ta Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşecek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a topuğunuz kıçınızda Putin'e koşuyorsunuz dedi. Bu alçakça terbiyesizlik sadece Erdoğan'ın şahsına değil, onu seçen milyonlara hakaretti. Devleti temsil eden Cumhurbaşkanımıza böyle çirkeflik yapılması maksatlı, planlı bir saldırının parçasıdır. Kılıçdaroğlu'nun bir plan proje için düğmeye bastığı ertesi gün anlaşıldı. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, mecliste düzenlediği basın toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a burada tekrarlayamayacağım hakaretleri sıraladıktan sonra biz vatanı işgal edenlerden, vatan hainlerinden korkmadık, senden mi korkacağız dedi. Böylesine bir cüret meydan okuma şimdiye kadar görülmedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş Cumhurbaşkanını İngiliz, Fransız işgalcileriyle bir tutmak da neyin nesiydi? Milletimizin onuruna, devletin sinir uçlarına bir saldırıydı bu.
Ve bunu yapan şahsa halen dokunulamadı. Kaftancıoğlu ve Özel'in gemi azıya almalarının bir sebebi de bu olabilir mi? CHP'nin seçim dışında başka şekilde demesinden ne anlamalıyız? Demokrasilerde iktidar seçimle değişiyor. CHP İstanbul ve Ankara Belediye Başkanlıklarını kazanınca bu kurala sımsıkı sarıldı. Hatta bizler AK Parti MHP bloğunda mağlubiyet yaşandı ama CHP'nin seçimin önemini kabul etmesi bir hayır olabilir. Cuntalardan, darbelerden medet ummaktan artık vazgeçebilirler diye düşündük. Şimdi ne oldu da CHP tekrar fabrika ayarlarına döndü? CHP sanki bir bildiği varmış gibi konuşuyor. FETÖ'nün adamları da 15 Temmuz öncesi geliyoruz havasındaydılar. FETÖ elebaşı haki elbise giyip darbecilere mesajlar da sarkıtmıştı. Ama sonra hiç beklemedikleri bir şey oldu. Millet diriliş ruhuyla destan yazdı. O Kerim Balcı'nın ekranda ciyaklaması neydi öyle? Cumhurbaşkanı direnmek yerine askerlerle pazarlık yapmalı. 15 Temmuz'dan sonra gördük ki FETÖ emniyette ve silahlı kuvvetlerde kılcal damarlara kadar kontrolü ele geçirmiş. On binlercesi tasfiye edildi. Yani harekete geçemeyeceği kadar FETÖ'nün beli kırık. CHP neye güveniyor da başka şekilde diyor, bürokratlara hazır olun mesajı sarkıtıyor. Millet eğer bir kıpırdanma olursa 15 Temmuz'da yapmadığını bu defa güvenlik kuvvetleriyle birlikte yapar ve bellerini değil boyunlarını kırar. O halde CHP neyle tehdit ediyor, ne demek istiyor? Şu virüsle mücadele günlerinde başka şekilde iktidar değişikliğinden söz ettiklerine göre bir, yaslandıkları dış odaklardan CHP'ye tıpkı 15 Temmuz öncesi gibi teminat mı veriliyor? 2. Pek çok cepheden kaos hazırlıkları mı var? Aleviliği din dışında göstermek, iletişim başkanına saldırmak, habire yalanlarla milletimizin kafasını karıştırmak bu hazırlıkların parçası mı? CHP acaba FETÖ'nün kripto elemanlarının suikast teşebbüslerine mi bel bağlıyor? Hüseyin Gülerce, Star. Ahmet Hakan, Dünya Sağlık Örgütü toplantısında neler yaşandı? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya sordum. Dünya Sağlık Örgütü ile yaptığınız toplantı nasıl geçti? İşte Bakan Koca'nın anlattıkları. 2 saatlik toplantı. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı Doktor Tedros Ghebreyesus başkanlığında 2 saate yakın süren bir toplantı oldu. 12 dakikalık bir sunum yaptık toplantıda. Toplantıdan sonra ben sosyal medyada Türkçe başarılarımızı anlattık. Türkiye'nin sunumu ilgi gördü diye yazdım. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı bu mesajı takipçileriyle paylaşarak söylediğimize onay vermiş oldu. Şu üç şeyden etkilendiler. Bu kadar vakaya rağmen hastane yükümüzün bu kadar az olması, bundan etkilendiler. Zatürreye dönüşme oranının %64'ten %12'ye düşmesi, bundan etkilendiler. Yoğun bakıma geçiş sayısının ve yoğun bakımda kalış süresinin azalması, bundan da etkilendiler.
Tedavi başarısı. Mücadeledeki tedavi başarımızı anlattık. Erken dönemde bazı ilaçları stoklamamızı, bazı ilaçları Çin'den getirmemizi, bir tedavi protokolüyle tüm Türkiye'de aynı tedaviyi uygulamaya soktuğumuzu, bu tedavi protokolünü sahadaki gözlemlerimize dayalı olarak yenilememizi, bunları anlattık. Önlemler, vatandaşa yönelik olarak aldığımız önlemler. Bu da sunumun önemli bir parçasını oluşturdu. 65 yaş üstü ve 20 yaş altı sokağa çıkma yasağı uygulamasını erken dönemde başlattığımızı, bunun da ölüm oranlarının düşmesinde çok önemli bir unsur olduğunu söyledik. Filyasyon. Bu yöntemi uygulayan tek ülkeyiz. Noktasal hedeflere yöneliyoruz. Pozitif olanı tespit edip izole ediyoruz. Gerekirse tedaviye başlıyoruz. Bir dedektif gibi iz sürüyoruz. Temaslıları buluyoruz. Temaslıların temaslılarını buluyoruz. Biz bu yöntem sayesinde İstanbul'da salgını gerilettik. İstanbul ne Wuhan'a benzer ne New York'a. İstanbul'da salgını kontrol altına almanın tek yolu buydu. Amerika Sağlık Bakanı. Dünya Sağlık Örgütü toplantısının yapıldığı gün Amerika Sağlık Bakanı Alex Azar'la da görüştüm. Ben daha anlatmadan nasıl yaptınız diye sordu. Ben de anlattım. Özellikle tedavi yöntemlerimizle ilgili olarak sizin erken dönemde belirlediğiniz yöntemlerin geçerli olduğunu biz yeni yeni görmeye başladık dedi ve bizden tedavi protokollerini istedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ayrıca şu bilgiyi de verdi. Organize sanayi bölgelerinde testlere başladık. Buralarda çalışanların tümüne test yapacağız. Bugün mesela Gebze'deki organize sanayi bölgesinde 3500'e yakın test yaptık. Çalışma hayatında bulunanlara yönelik bu testleri sürdüreceğiz. Ahmet Hakan, Hürriyet.